O neydi o ansızın gittin ortalıktan nalet? Hangi lafım dokundu da sana sır oldun ortalıktan? Kaptanoğlu mu jet turizm mi seni benden götüren? Hangi kapıya tekmik atsam? Hangi cablamayı omuzlayım kırsam? Hangi Fıratlı'dan atlayıp, hangi kırandan açsam? Ben de bu külek başımı karakolun duvarına vursam.
Kendimi caddeye salsam, arabanın altına kaldırıp atsam, hangi obuza yuvalasam kendimi, hangi kaştan aşağı atsam kendimi.
Kayıp ilanımı versem, seni aramak yerine bir bidon turşumu tuzlu mu versem, seni ölü ya da diri getirene. Sanki orak kesiği gibi içime hakır hakır kan aki girebim bile bana düşman oldu bahçemi ayıklayamam. Hangi dua tesir eder seni döndürmeye?
Şakir Hoca'ya mı gitsem, adına muskalar mı yazdırsam? Paldır gibi kesip attın beni, mal önüne atar gibi. Kaldım aburlarda yalavuz bir andur gibi. Yıkılmazdım böyle değirmende zaramı kaybetsem. Avu yaprağı yiyip tepen aşağı dikilsem. Söylesene porsuk başlı kapçuk ağızlı gene, neyimi beğenmedin beyem? Bahçe ayıklama bende, kemre taşıma bende. Yarıcıyım emme fındığın çoğu da bende. Seni göreceğim diye bir kütüremede grandan aşağı aşmadım mı? Kestanecime nefret olası adını yazmadım mı? Dağ gibi adamı eze eze hangi külek başlı lekbede gittin? Hangi nacak keser şimdi benim biriken hıncımı? Hangi musalla temizler seni?
Kuru tezek çatmaya yapışmaz. Güzelim senden bana yar olmaz. Yürü git nefret olsun sana.